Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher oynuyoruz. Bir aralar çok seviyordu. Ben de oynayayım dedim. Slime köyü. Of be. Çok uzun oldu. Evet, bakalım. 1000 ışık yılı, dünyadan 1000 ışık yılı sonra çok uzak uzak adında anılan bir gezegende falan filan, gerisini okuyamadım. Tat. Gogo değil de bunlar da basit. Biraz daha uçak. Bir de şuradan patates alalım. Şimdi ha, bu şey bak bak. Evet. Slime çiftliğimiz var burada. Slime'ları yetiştireceğiz. Oradan para kazanacağız. Yeni yerleri keşfedip daha da slime yetiştireceğiz. Ve burada bir tavuk var. Ten ten. Yerden. Dışarıda bırakmayalım. Gece kaçarlar. Ne olduğu bilinmez. Bunlar yaramaz. Bak birkaç yaramaz bunlar. Alın yiyin, civciv yiyin.
Evet, plotları satacağız. Şimdi yatacağım. Kaçma. Ya kaçma. Durun, vereceğim size yemek. Bol bol avucumuz var burada ya. Sakin olun. Alın size avuç. At. Hepsini yediler valla. Aç aç. Yuh. Tahminim böyleydi yap. Bunu yapmak istiyordum da bu kadar değildi ya. Bu kadar aç olacaklarını bilmiyorum. Olmadı. Ve şu sensitivity'yi azaltacağım. Fazla sensitivity var. A, B var mı? Yok. Çok fazla azalt. Hani. Sizleri buraya koyacağım. Yakında çiftlik yapacağız çünkü hatta. Bir pink slime kalmış elimde. Ah, olmadı. Hoppa. Blokları toplamaya devam edeyim.
Evet, yeni yerler keşfetmeye gidiyorum. Enerjimi doldurayım şurada. Ve Rock Slime'lar. Rock Slime'lar merhaba. Çok seviyorum bu oyunu. Apotex diye bir YouTuber vardı. Bıraktı şu anda. Eskiden oynuyordu. İzliyordum, oradan öğrenmiştim. Alamıyoruz şu an su artık. Değiştirme almamız lazım. Şimdi bunları çiftleştireceğim ama bir süre ayrı durmaları lazım. Çünkü hemen kaçabilirler çiftleştiklerinde aç olduklarında. Çünkü high walls ve yukarı kap yani şey yok. Air walls yani. Onları almadan bunları yan yana tutamam. Yani çiftleştiremem. Aç olan var mı? Ha, iyi bari açlar. Bunun az yemek. Rock slime'lara da yemek aslında. Coral. Coral'ımıza rock slime'ları yerleştirdim. Pogo fruit gerek. Gold Collector almam lazım. Allah. Yapma. Yapma yapma.
Kaç? 300 istiyordu değil mi? 350. Bunu satabilirim aslında şu an. Para geliyor mu? Para geliyor. Kim bana vuruyor ya? Şimdi bak slime'ları beslemem lazım hemen. Ye. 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 Oha. Fırlattım da. Ve uyuyacağım şimdi. <clears throat> Ya. Şimdi bunlar delirmiştir. Evet, tahmin ettiğim gibi. Acilen carrot almam lazım. Dostum yerine geç. Besleyeceğim sizi. Sakin olun. Ben sizin birinize de şey vereyim bari. Oğlum yesenize bunları, niye yemiyorsunuz siz? Ve en aç olanlar. Al. Ya ye. Ya yemek veriyorum, yemiyorlar. Pogo fruit yiyorlar bunlar ya. Ben öyle hatırlıyorum. Allah Allah. Bak. Sakin olun. Yiyin plotları, yiyin plotları. Plotları yiyin. Ha. Hayır olsa almayı unuttum. Sat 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 sat. Lan param nerede? Benim daha fazla param var. Para kaybedeceğim diyordu orada. Aa, para lazım. Large slime'lar bunlar. Yardolar. Çekil. Ya durun. Durun nereden geliyor? Al Pogo Fruit. Bunları şu an rock plotla beslememem lazım. Abi. Uyu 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 uyu. Direkt uyu. King slime'ı koy buraya. Koy. Anında uyu. Çık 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 çık.
Bunları acilen beslememiz lazım. Yoksa delirir bunlar. Al al ye, al ye. Ye ye al. Oha! Largolar çoğalıyor. Durun, largo olmayın 2 dakika. Yemeyin plotları. Bunları satacağız. Ya gel buraya. Biri kaçtı. Para lazım. Pink plotları topladım. Ya kaçma. Hı. Pink plot ve rap plotları satmam lazım. Oh be. Kurtulduk vallahi. Tamam. Şimdi Tebi slime alabilirim ama onun için et lazım bize. Sıkıntı o. Ya hen çiftliği yapacağız. Başka ne yapabiliriz? Şu anlık yapacak pek bir şey yok. Slime beslememiz lazım buradaki. Onun için baya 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 yemek lazım. Baya da baya. Ya hani yenim yok yanımda. Ya neden bu zamana denk geliyorsun? Hani yenim yok. Dur. Hani yokken geldi ya. Yok slime. Neden ki? Yetişmiş yemek var mı burada? Hen lazım bana. Her türlü yemek lazım şu anda bana. Çünkü yemeyin. Boss'u, ay boss demişim. Ne deniyordu onu hatırlamıyorum da. Büyük slime besleyeceğim. Boss gibi bir şey. Kaldırım tamam. Şişmiş, yemiş yemiş şişmiş. Böyle göbekli kalmış. Bakın burada. Hayır, Chicago yaptım. Chicago ölme. Gerçi şimdi yeneceksin zaten de boş ver. Boş ver.
Bunları yemeyelim. Patla. Ya patlamadı. Ne? Ha. Çek. Yer misin bunu? <laughs> Çilek de.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors.
Oha oha. Hayır, kaçma. Bunun bir Block Collector alacağım. O 500'lü. Ya bırakın. Git. Şişko çocuk. Atla. Aa, ölme ölme ölme. Çok fazla blokum var şu an. Boşa gitmesin. Evet. Fosfor slime attım. Hayır. Ay, içim gidiyordu. Bir dakika. Fosfor slime ne yiyordu? Slimepedia'ya bakacağım. Slime slime slime. Flüt.
Yani meyve. Siz vegetable mıydınız, fruit miydiniz? Veggie'ymiş. Aa, Tebiyle çiftleştirecektim. Veggie. Favori şeyleri mi yoksa yedikleri şey mi? Yok. Diyeti. Okey. En sevdiği şey küberi. Biz o zaman Pogo Fruit şeyi yapmamız lazım. Ağacı dikmemiz lazım. Ve buraya fruit collector lazım. Topla topla topla. Kalmadı. Kalmadı. Burayı hızlandır.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.
Aa, Pogo koyalım buraya da. Hem Pogo ile beslemem lazım şu anda hem de Pogo koymam lazım. Pogo'yu ver. Bir de yolda yemek alalım. Çünkü pembe slime'lar çok aç. Açlar ya. Durmuyorlar, durmuyor. Bitmiyor hiç. Açlar hep. Oo, bol bol yemek yaptılar.
<clears throat> Evet, bunları besledim. Pogo Fruit Farm'a yaptım. Yatacağım. Hepsini besleyeceğim. Ve sonra bugünlük bu kadar olacak. Kaçma. Lütfen. Pogolar. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Pat, pat, pat. Hayır. Sakın. Ver blokları. Sakın. Para uçur. Para uçmasını istemiyorum. Bütün şey gidecek sonra. Yiyin yavrularım. Siz hala açsınız. Ben size veriyorum, yemiyorsunuz. Al ye. Al ye. Neyse ki bunlar bize zarar vermiyor. O yüzden içeri girmemde bir sakınca yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Slime Rancher'ın devamını istiyorsanız like atıp izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.